Revitdaşlar, bu seride e, bir sürü e, family'leri e, sizlerle tanıştırıyorum. Burada daha çok e, salonlarda, oturma odalarında, yatak odalarında kullanılacak e, iç dekorasyon malzemeleri yer almaktadır. E, çoğunluğu televizyonlu, işte dolapları, elbise dolapları, elbise askıları e, ve diğer türden dolaplar, metal dolaplar şeklinde e, yer alıyor. Bir de buraya biraz yer kaldığı için çocuklarla ilgili işte çocuk arabası, salıncak, sandalye ve e, beşikleri e, ilave ettim. Açıklamalar kısmında gerek bu Revit dosyasının gerekse family'lerin olduğu e, zip dosyasının linkini e, bulacaksınız. Kaybolmadan kaydedin. Kolay, kolaylıklar diliyorum Revitdaşlar.